Halkların Demokratik Partisi grubu adına Siirt Milletvekili Sayın Meral Danış Beştaş. Buyurun Sayın Beştaş.
Teşekkürler Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok önemli bir kanun teklifiyle ilgili grubum adına söz aldım ama genel kurula bakıyorum, iktidar grubunda sayarsam on kişi var. Muhalefet grubu genellikle dolu. Bu da barolara ilişkin diğer tüm meselelerde olduğu gibi iktidarın aslında içeriğini, ne getirdiğini, ne götürdüğünü, nasıl bir tartışma yarattığını iktidar partisi milletvekillerinin çok da umurunda olmadığını gayet iyi biliyoruz. İşte biz her zaman bu kürsüden bu kanunları milletvekilleri hazırlamıyor. Bu kanunlara geçmesine bu meclis karar vermiyor. Bu kanunlar burada pişmiyor, mutfak burada değil derken tam da bunu kastediyoruz. Yani bu kadar ilgisiz bir iktidar grubu oylama sırasında gelecek, evet diyecek ve bu yasallaşacak. Bunun demokrasiyle, yasama faaliyetiyle hiçbir ilgisi yoktur. Peşinen bunu söylemek istiyorum. Şimdi bu o kadar basite indirgenecek bir kanun teklifi değil. Ve biz üç yıl önce iç tüzük değişikliğine, anayasa değişikliğine dair ve daha birçok yasal değişikliğe dair burada ne söylediysek bugün bu teklif içinde bu sistem değişikliğini adım adım ören bu değişiklikler içinde aynı şeyleri söylüyoruz. Evet, bu kanun teklifiyle aslında yargı bağımsızlığını ve tarafsızlığını savunan son kale olan barolarda lağvedilmek isteniyor. Evet, A K P hukuksal denetim mekanizmasından kurtulmak istiyor. Çünkü ne oluyor? Barolar insan hakları, hukukun üstünlüğü ve özgürlükleri avukatlık kanunundan ve anayasadan kaynaklı savunma görevleri ve hakları olduğu için bu konuda ciddi bir çalışma yürütüyorlar, ciddi bir çaba içindeler ve bu aynı zamanda iktidarın denetlenmesidir. İşte bu aynı zamanda denetlenmekten kaçıştır. Şimdi ne oluyor? Barolar parçalanacak, böl parçala yönet politikası burada da aynen geçerli. Yani bunu biraz sonra açacağım. Şimdi T T B'yi tartışıyorlar. Efendim pandemiymiş, onlara kıymıyorlarmış. Abdülkadir Selvi'den al haberi. E, günlerce köşe yazısı yazdı. İşte şimdilik pandemi döneminde T T B'ye dokunmayacaklarmış. Demek ki sıra gelecekmiş. Efendim TMMOB var, başka kamu kurumu niteliğindeki meslek odaları. Bu nedenle amaç çok büyük. Şimdi burada A K P iktidarını tanımlarsak çok söylemişimdir. Herhalde birçok olumsuzluğun yanında olumlu diyemeyeceğim bir özelliği daha var. En çok yasa yapan iktidar partisi. Ama nasıl yasa? Birazdan tarihleri söyleyeceğim. Bir yıl içinde aynı yasada üç değişiklik yapan bir iktidar. Yani yapboz tahtasına çevirdi yasal düzenlemeleri. Ne diyor Montesquieu? Diyor ki bir rejim halkın adalete inanmaz bir hale geldiği noktaya gelince o rejim mahkum olmuştur. Şu anda toplumun yüzde sekseni adalete, hukuka ve yargıya olan güvenini yitirmiştir. Aslında Montesquieu'ya göre, bize göre de, anketlere göre de bu iktidar çoktan mahkum olmuş ama son direnişlerini ortaya koyuyor. Şimdi buna ilişkin bir kısa tarihsel, yani baroları çok konuştuk ama barolara nereden geldik onu halkın, toplumun dinlemesi için özellikle anlatıyorum. Çünkü burada muhalefet dışında dinleyen milletvekilleri e, yok. Nereden geldik buraya? Hatırlanır. Özgürlük muştusu olarak söylenmişti. iki bin on yılının on iki Eylül referandumunda hatırlarsınız. Büyük ambalajlarla efendim e, darbeyle hesaplaşıyoruz, şunu yapıyoruz, bunu yapıyoruz diye bir e, şey yapıldı ve halkın gözü boyandı. Ama ülkeye özgürlükler geleceği vaadiyle yapılan değişiklik o zaman farklı yöntemlerle otorite, otoriterleşmeyi sağladı. H S Y K'de yapılmadık iş kalmadı. Yani ben bunu ameliyat olarak niteliyorum. Doktorlar izin verirse yargı mekanizması üzerinde diğer kurulları bir tarafa bırakarak bir operasyon var. Radikal bir operasyon. Buna da ancak tıp dilinde ameliyat diyebiliriz. H S Y K çok önemli bir yerde duruyor ama H S Y K'nin şimdi tarihini vereceğim, barolara geçemeyeceğim. Hepsini veremeyeceğim. Sadece özetleyeceğim. Yani burada iki bin on yılında bir değişiklik yapıldı ama iki bin onun bir özelliği vardı. Hala ortaklarıyla beraberdiler. Cemaatle birlikte kadroların şekillendirdiği iktidara yakınlıkla ve denetimsizlikle malul yargı bir iktidar hesaplaşması neticesinde sonradan iktidarın düşmanı haline geldi. Şu anda düşman iki bin on referandumda Fethullah Gülen'in mezarınızdan çıkıp oy kullanın dediğini unutmadık. Yani o konuda bu da tarihte herkesin hafızasında yer eden bir cümle. Ama ne oldu? Sonra on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarıyla öyle bir hale geldi ki yine H S Y K değiştirilecekti. Çünkü ortaklık bozuldu ve o sistemin değişmesi gerekiyordu. Sadece dikkatinizi çekiyorum değerli milletvekilleri. iki bin on dört yılında on beş Şubat iki bin on dörtte, iki Aralık iki bin on dörtte H S Y K'de iki kez değişiklik yapıldı. Ve birine ak denildi, Diğer değişiklikte kara denildi. Çünkü iktidarın bakış açısı hukuk ya da gerçekten adil bir yapılanma değil, kendi siyasi çıkarları oldu. iki bin on yılında yine bir değişiklik yapıldı anayasa değişikliğiyle. Üye sayısı yediden yirmi ikiye çıkarıldı. Üç daire oldu vesaire. Yani bu nedenle iki bin on dört yılında yapılan H S Y K kanunundaki değişiklikte yine bir panik halini görüyoruz. Tekrar değişiklik yapıldı. En son değişiklik on altı Nisan iki bin on referandumunda yapıldı. Bu sefer H S Y K değil H S K dendi. Hakimler Savcılar Kurulu dendi. Ama bu defa H S K'nin hiçbir şansı kalmadı. Tamamen sarayın idaresine girdi. Tamamen atamalarla. Nasıl? Üye sayısı bu sefer on üçe düşürüldü. Ee, size tam hesaplamayı söyleyeyim. dört üye Cumhurbaşkanı atıyor, bir üye Adalet Bakanı, bir üye Adalet Bakan Yardımcısı ve yedi üye Meclis Genel Kurulu seçiyor. Şimdi Meclis Genel Kurulu'nu bize komisyonda, Anayasa Komisyonu'nda şöyle anlatıyorlardı. E meclis seçiyor, demokratik. Ya tamam da meclisin çoğunluğu kimse onlar seçiyor. Yani mecliste muhalefetin önerdiği aday seçilmiyor ki. Bizim önerdiğimiz aday üzerinde hepimizin ortak uzlaşısıyla geçmiyor ki. Bütün üyeleri iktidar ya kendi Adalet Bakanı, yardımcısı, Cumhurbaşkanı ataması ve kendi meclis grubunun hani M H P ile birlikte oy vereceği isimler giriyor H S K'ye ve bu H S K Hakimler Savcılar Kurulu olarak her türlü tasarrufu yapıyor. İşten atıyor, sürgün ediyor, e, ne bileyim maaşını düşürüyor. İşte Anayasa Mahkemesi'nden Yargıtay'a kadar birçok üyenin başına neler geldiğini biliyoruz. Şimdi bu konuda mesela H S K Genel Kurulu'nun verdiği kararlara toplumun önemle bakmasını isterim. Çünkü yargı dediğimiz, tarafsız ve bağımsız değil dediğimiz mesele kaynağını buradan alıyor aslında. on altı Temmuz iki bin on sekizde Yargıtay'a yüz altı, Danıştay'a on iki üye seçimi gerçekleşti mesela. Sadece iki isim vereyim. Ee, Cumhuriyet Gazetesi davasına gazeteciler aleyhine cezaya hükmeden Abdurrahman Orkun Dağ ile bu seçildi. Twitter'dan birçok kez Cumhurbaşkanı hakkında paylaşımlar yapan Cengiz Turhan yer aldı listede. Önümde başka isimler de var uzun. Yani bu isimlerin H S K'ye seçilen isimler de öyle laletayn seçilmiyor. Hani kim, e, nerede, nasıl iktidarın yanında oluyor? Biraz da rüştünü ispatlamış olması gerekiyor tabii davalarla, iddialarla, savcılık işte e, mütalalarıyla ya da kararlarla. Bu şekilde H S K e, oldu. Şimdi tabii bu değişiklikler Sadece H S K ile ilgili değil, H S K'yi anlattım. Bir de bir yargı paketleri çağı var A K P iktidarıyla. Çok yasa yapıyor derken bunu söylüyorum. Garip bir şekilde her seferinde yargı paketleri çıkıyor ve dönemin ihtiyaçlarına göre değil, kendi ihtiyaçlarına göre yasa çıkarıyor ve çorbaya döndü zaten. Yani mesela ceza kanunu iki bin beşte değişti ama sonra e, o dönem tabii büyük naralar atılıyordu. A B'ye giriyoruz, özgürlükler, eşitlik, hukuk falan. Demokratikleşiyorduk bir ara neredeyse onların iddiasına göre. Ama bir baktık ki P V S K'de, Polis Vazife Selahiyetleri Kanunu'nda polise tüm eski yetkiler verildi ve iki bin on dört yılında iç güvenlik paketiyle İşte hem P V S K hem güvenlik e, ceza kanununda değişikliklerle halkın suçlu olma, tırnak içinde olağan şüpheli olma tablosu da genişletildi. Şimdi bir yasa altı ayda bir değişirse o yasadan hayır beklenir mi? Tabii ki beklenmez. Şimdi artık bunu şuna benzetiyorum. İktidarın oyun hamuru misali oynadığı oyuncağa dönen yasalar var. En son kuru, kuruyup dökülmeye mahkum bu yasalar. Ki nitekim şu an kurumuş o parçalar insanların haklarını yok ediyor. Yurttaşları hukuksuz cezaevine gönderiyor. Can yakıyor, can her gün. Ama kimin canını? Muhalifin, biat etmeyenin, adaletsizliği kabul etmeyenin canını, canını yakıyor. Biraz önce okudum. Tabii rüşvet çarkları, e, zimmet, rüşvet, ihtilas, e, ihaleye fesat karıştırmak cezasız bırakılıyor. Kayyumların işte yaptıkları gibi. Şimdi bu konuda bir de son olarak şunu söyleyeyim. Bunlar barolardan bağımsız değil. Bunlar bir resmin aslında önemli parçaları. Şu anda sıra barolara geldi. Özel yetkili mahkemeleri kaldırdılar. Sonra T M K onla görevli mahkeme getiriyoruz dediler. Sonra sulh ceza hakimliklerini getirdiler. Fakat öyle bir hale getirdiler ki bir mahkemeyi kurup kaldırmak kendilerinden birilerinin yargılanıp yargılanmamasına bağlı. Yani A K P'liler yargılanacak zaman o mahkeme kaldırıldı, yerine yeni mahkemeler kuruldu ve şimdi de ne oluyor? Barolara sıra geldi. En son kale barolar. Neden? Barolar efendim onlara göre, demin iktidar e, M H P grubunun konuşmasında da vardı, siyaset yapıyormuş barolar. Yani onu aynı cümleyle söylemedi ama devleti ve milletiyle beraber hareket etmiyormuş. Bir kere baroların kanundan kaynaklı görevleri var. Hakları demiyorum. Görevleri var. Evet, barolar siyaset yapıyor. Ama barolar bizim yaptığımız gibi bir siyaset yapmıyor. Barolar hukuk siyaseti yapıyor. Anayasa ve kanunlar hukukçulara görev yüklüyor. Diyor ki siz hukukun ilkelerini savunmak durumundasınız. Siz temel hak ve özgürlüklerin arkasında duracaksınız. Siz uluslararası sözleşmeleri, anayasayı, mevzuatın tümüne uygun hareket edecek ve barolarda Avukatlık kanundan kaynaklı bunları savunacak. Şimdi buna biz hukuk siyaseti diyoruz. Yani başka şekilde de dinle, dillendirilebilir. Biz bu, şu anda barolar bölünmesin derken bizim barolarımız falan yok. Böyle barolar bizim siyasi e, olarak arka bahçemiz falan da değil, öyle deniyor ya. Biz neden çünkü rahatız? Biz hukuku savunuyoruz. Biz hak ve özgürlükleri savunuyoruz. Biz temel e, evrensel uluslararası değerleri savunuyoruz. Barolar da bunu savunuyor. İşte bu nedenle barolar şu anda hedefte. Şimdi bu konuda haksız yargılamalar konusunda çok konuştuk burada. Hiç tartışmaya gerek duymuyorum ve en son genel kurulda şunu demiştim. Tarafsız ve bağımsız bir yargı tartışmasından yargı var mı tartışmasına geldik. Evet, gerçekten bunu çok üzülerek söylüyorum her seferinde. Yargı var mı? Bir mahkeme karar verdiği için, tahliye kararı verdiği için görevden alınıyorsa orada yargı yoktur. Bir mahkeme tahliye kararı veriyor Selçuk Kozağaçlı ve Ç H D'li avukatlarda ve ertesi gün kendisine giden bir talimatla verdiği tahliye kararını geri alıyorsa o heyet bağımsız olamaz. Mümkün değil. Yani kendi kararını geri alıyor mahkeme heyeti. Kabul etmeyen de görevden alınıyor. İşte böyle bir tabloda barolar hedef alınıyor. Neden? Çünkü barolar hala anayasayı savunuyor. Hala hukukun üstünlüğünü savunuyor. Şimdi burada barolar deyince tabii sevgili Tahir Elçi'yi anmadan olmaz. Tahir Elçi'yi hepimiz hatırlayalım lütfen. Devletin barolara bakış açısını görmek için maalesef bir örnek. Evet, sevgili arkadaşım, onu tekrar rahmetle anıyorum. Tahir Elçi'nin Diyarbakır Barosu üyesi olmaktan her zaman gurur duyduğum Diyarbakır Barosu'nun başkanıydı ve tarihsel mirasımızı korurken katledildi ve son cümleleri o oldu. Dört ayaklı minarenin altında can verdi. Peki niye katledildi? Günlerce yandaş medya Tahir Elçi'yi hedef gösterdi. Onu, onu hedef gösterdi. Sosyal medyada linç kampanyaları başlatıldı ve yargı da, yargıyla ilgili bölümü de yakalama kararı çıkardı. Barosunda oturan Tahir Elçi hakkında İstanbul Cumhuriyet Savcılığı yakalama kararı çıkardı ve maalesef yaşamıyla bu bedeli ödedi. Muhalif olmanın, hak ve özgürlük savunmanın bedelini yaşamıyla ödedi. Niye? Başka bir mesele, yirmi dört Ocak Tehlikedeki Avukatlar Günü iki bin on iki yılından sonra, bilmeyenler için söylüyorum, ikinci kez iki bin on dokuzda da Türkiye'deki avukatlara ithaf edildi. Çok önemli bir durum bu. Neden? Tehlikedeki Avukatlar iki bin on dokuz raporunun başlangıç kısmında katledilen Diyarbakır Baroyu Başkanı Tahir Elçi anılarak raporun Türk ve Kürt avukatlara ithaf edildiği yazıldı. Şimdi bir ülkede iki defa uluslararası bir e, raporda tehlikedeki avukatlar gününü Bize ithaf edilmiş olması öyle iyi bir şey değil ha. Tehlikede olduğumuz anlamına geliyor. Türkiye'de avukatlar tehlikede. Peki bunu sorun ediyor mu iktidar? Hayır, bunu sorun etmiyor. Çünkü kendisine bağlı barolar kuracaklar. Yeni barolar kuracaklar. Şimdi bu teklifin özetini ben şöyle yapayım. Bu teklifte beş madde var sevgili halkımız. İki maddesi şu. Diyor ki ben İstanbul, Ankara ve İzmir barosunda yönetimi ele geçiremiyorum. Orada benden yana olmayanlar, hak, hukuk ve özgürlükten yana olanlar kazanıyor. Bu nedenle ben beş binden fazla avukata yeni baro kurduracağım. Zaten başvurular yapılmış diye bir sosyal medyada da bir şeyler dönüyor. Ee, bu bir maddesi çoklu baro, baroların bölünmesi bu. Diğeri de diyor ki delege sistemini değiştiriyorum. Ya dehşetle izliyorum. Temsilde adalet adına savunuluyor. Ben Sayın Özkan burada imzacılardan biri. Şimdi temsilde adalet diye İstanbul, Ankara ve İzmir galiba yanılmıyorum yüzde elli beş, avukatların yüzde elli beş oranını temsil ediyor. Yani yüzde olarak. Fakat bu değişiklikle yüzde yedi temsil edilecek Türkiye Barolar Birliği'nde. Şu teklifi yapalım iktidar grubuna. Yüzde otuz beş oy alın, gelin burada yüzde beş sandalyeyle oturun. Bu aynı anlama geliyor. Yani yüzde otuz beşe yüzde beş alırsınız ancak. Şimdi Bartın vekillikleriyle İstanbul vekilliklerini eşitleyelim. Nüfusu göz ardı edelim. Ya da Diyarbakır vekiliyle işte İzmir vekilliklerini eşitleyelim. Niye üç bölgeye ayırıyoruz? Yani nüfusa göre yapmıyorsak temsilde adalet ve oy dene, hani bu sistem sonuçta bizim e, icat ettiğimiz bir sistem değil. Biz burada nispi temsilin ve sayıya göre temsiliyetin olması gerektiğini savunuyoruz. Yoksa delege sistemi yok efendim başkanlar kuruluymuş. Öyle değil. T B B yönetimi belirlenmek isteniyor. Feyzioğlu ya devam ettirilecek ya yeni Feyzioğulları yaratılacak. Yani baro başkanlarının baş, birlik başkanına sırtını döndüğü bir sistemi yaratan partidir A K P iktidarı. Yani sırtını dönmüş hala çıkıyor barolar adına konuşuyor. A K P Grup Başkan Vekili çıkıp dedi ki efendim Türkiye Barolar Birliği temsilcisi vardı. Yok efendim, yoktu. Müşey vardı, avukatı vardı orada, avukatı. Türkiye Barolar Birliği'nin resmi avukatı vardı. Seçilmiş bir temsilci değildi. Meslektaşlarımıza saygımız sonsuz ama T B B yönetiminden kimse gelmedi. Bu iki madde esas madde, tabii şeker de var. Hani o kandırmak için şeker veriyorlar ya. Efendim yeni başlayan avukatlara yüzde elli kesenek, yani aidat yüzde elli olacakmış. Kıyafet serbest olacakmış. E zaten serbest, cübbe dışında bir zorunluluk yok normalde, olmamalı da, onu da savunuyoruz. Bir de meslekten dolayı alınan cezalar Yargıtay'a gidecekmiş. Peki biz, biz cezaevinde olan avukatları nereye koyalım?
Peki biz Tahir Elçi gibi katledilen ve faillerinin yakalanmadığı, cezalandırılmadığı avukatları nereye koyalım? Peki biz beş yüz avukatın şu anda hali hazırda hukuksuz bir şekilde cezaevinde oluşunu nereye koyalım? Avukatlar bizim bu sorunumuz var demedi ki size. Ben bunu komisyonda uzun uzun anlattım. Bir sorun yok. Bir talep yok. İktidar kendisi yeni iktidar alanları oluşturmak için barolarda böyle bir teklif getirdi önümüze. Ve bu normalde yasama faaliyetinde bu yöntem artık uygulamaya konulmak için şey, e, yürürlüğe konulmuş. Şimdi iltisaklı diye ruhsatları iptal edilen e, avukatlar var. Yani avukatların sorunlarını istiyorsanız ters kelepçeyle gözaltına alınan avukatlar var. Üstleri aranan avukatlar var. Şimdi bu çoklu baro sistemiyle öyle bir hale gelecek ki iktidar grubunun barosu hangisi, H D P grubunun barosu hangisi, C H P ya da her neyse adı ne olursa olsun ve yargı her alandaki ayrımcı yaklaşımını bu sefer avukata göre de yapacak. Yani şunu, şunu göreceğiz. Vazgeçmenizi istiyorum. Bundan hiç umudumuzu kesmek istemiyorum. Çünkü adaletin terazisini çok çakırdınız ve birçok meselede avukatlar işkence gördü, yargı kıskacına alındı ama bağımsız ve adil yargılamayı savunmaktan vazgeçmedi. Sevgili Selçuk Kozağaçlı şöyle bir savunma yapmıştı mahkemede, onu alıntılamak isterim. Yoksul
Buyurun toparlayın.
Yoksulların avukatıyız. Konuşma şansı buna, bulamayanlar için de konuşacağız. Ölenlerin, öldürülenlerin vekaletlerini taşıyanlar olarak da konuşacağız. İşte haksızlığı haykıran güç kırılsın istiyorsunuz. Çünkü iktidarlarınız, iktidarınızın devamı buna bağlı. Haksızlık ve hukuksuzluk konuşulmayınca yok olacak savunuyorsunuz, sanıyorsunuz. Ama unutmayın, avukatlar haksızlık nerede varsa, hukuksuzluk nerede varsa ilk iş orada olacaktır. En son şunu da söyleyeyim. İlk baro örgütlenmesinin olduğu Fransa'da baronun yaptığı ilk iş neydi biliyor musunuz? Hükümdarın boyunduruğunun altında altından çıkmak. Şimdi siz burada yeni boyunduruklar yaratıyorsunuz ve baroları boyunduruk haline, altına almaya çalışıyorsunuz. Barolar bağımsız olmalı, aksi halde güçlü olamazlar. Güçleri bağımsızlıktan geliyor, hukuktan yana olmaktan geliyor, özgürlüklerden yana olmaktan geliyor. Yol yakınken iktidar grubuna sesleneceğim ama kimse yok. Bu teklife evet demeyin.
İbrahim Kaboğlu'na söz vereceğim beyler.